Ardışık 5 pozitif tam sayının toplamı biçimde yazılabilen bir sayıya beşli sayı deniliyormuş. Buna göre iki basamaklı kaç tane beşli sayı vardır diye soruyor. Şimdi en küçük sayıyı önce belirlememiz gerekiyor. En büyüğü 95 olacak. Onunla hemfikiriz. En küçüğü ne olur peki? Önce en küçüğü bulmamız için ortanca terimi bulmamız lazım. En küçük ortanca terimi pozitif dediği için şimdi en küçük sayımız 1, 2, 3, 4, 5. Yani en ortanca terimimiz 3. 3'ü 5 ile çarparsak toplamı bulabiliriz. Yani 1, 2, 3, 4, 5 toplamı ne oluyor? 15 oluyor. Kısa yolda nasıl buluruz? 3 çarpı 5'ten 15 oluyor. En küçük beşli sayı 15'miş. En büyüğü 95. Sonra klasik son terim 95. İlk terim 15. Aradaki fark 5 artı 1. 95'ten 15 çıkardım 80. 85 5'e böldüm 16. 16 bir daha, sorumuzun cevabı 17 oldu.